Herkese merhaba, ben Arda. Sıfırdan Milyon'un yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Galiba bu altıncı bölüm. Ee, diğer bölümde ne yapmıştık? Diğer bölümde beşinci bölümde Doblo almıştık. E, Transit'i Doblo'ya çevirmiştik. Size hemen göstereyim. Arkası bayağı güzel olmuştu. Ben biraz değiştirdim. Şöyle plakasını biraz küçük yaptım. Yanlarına bir şey falan koydum. Ee, önü çok kötü demiştim geçenki bölüm. Önüne tampon taktım. Daha güzel oldu. Lan araba şey oldu arkadaşlar. Önü Ford Transit, arka Doblo. <laughs> Çakma araba oldu arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bir şey söyleyeyim size. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, destek vermeyi unutmayın bize. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağım? Amacımız Passat yapacağım arkadaşlar. Ee, size hemen göstereyim Passat'ı. Hangi arabaya benziyor hemen araştırdım. En çok hangi arabaya benzeyen aracı buldum. Hemen size göstereyim. Arkadaşlar en çok Audi çok benziyor. Audi yapacağım. Arkası tıpı tıpa Passat'a benziyor. Passat'a yapacağım. Başka araba yok. Baktım. Çok benzeyen arabalar var da en çok bu benzediği için bunu alacağım. Ama paramız çok az. Biraz para kasmam lazım. Şu an beş yüz kırk bin liramız var. Ee, beş yüz kırk bir bir paramız var. Ee, ne yapsam kutu falan toplayacağım. Şöyle günlük görevimizi yapalım. Bu hangi görev araç? Taksi görevi varmış arkadaşlar. Onu yapacağım. beş kilometre taksiyle gidecekmişim. Hemen Tofaş'ımıza gidelim. Şöyle Tofaş'ımızı alalım. Tofaş da güzelmiş. Bu sefer Toros'a gidelim ya. Toros'u hiç sürmüyorum. Biraz Toros'a gidelim. Hadi taksi görevini yapalım. Arkadaşlar hemen e, müşterimizi alalım. Müşteri hemen buradaymış. Hemen müşterimizi şöyle alalım. Bina ablacığım, nereye gidiyorsun? Hemen götüreyim şu müşteri. Lan kaçma, tamponu vurduk sadece. Arkadaşlar hemen götüreyim, hemen geliyorum. Acaba görevimiz oldu mu? Oldu arkadaşlar. Bu görevde başarılı. Şimdi diğer görevleri yapacağım. Ama arkadaşlar ben daha görev yapmayacağım. Ee, çünkü bakın kolay görevler, zor görevler var. Hem çok para vermiyorlar. Ben de kutu toplayacağım. Kutu otuz bin lira falan veriyor.
Şöyle kutu toplamaya başlayalım. Yapayım mı ya? Yapmayacağım arkadaşlar. Kutu toplayacağım. Hadi kutu toplamaya başlayalım. Şöyleki bütün kutuyu toplayacağım. İyi para çıkacağını düşünüyorum. Hepsini toplamaya çalışacağım. İnternetten de biraz baktım. Toplayacağım hepsini. İnşallah hepsini toplarız. Hadi toplamaya başlayalım. Kutu varmış. Evet. Şöyle birinci kutumuzu alalım. Tam bize otuz üç bin lira verdi. Çok iyi para. Değil mi? Videoda da kutu yoktu. Hemen burada kutu varmış. Hemen buradaki kutuyu da alalım. Kaç lira oldu? Sonunda bir milyon T L'miz oldu arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Hemen Passat'ımızı yapmaya geçelim. Arkadaşlar hemen Passat'ımız ne arabamızı alalım hemen. Passat'ı hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Passat'ı aldım. Şu an Passat'ı yapmaya başlayacağım. Hadi Passat'ı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi Passat'ın rengi siyah olsun. Siyah renk çok yakışıyor çünkü. Şöyle siyah rengimizi yaptık. E, Passat logonu hemen yapacağız. İlk Passat logosunu yapacağım. Biraz zor olacak ama yapacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen rengini değiştireyim iki dakika. Arkadaşlar tam Passat logosunu şöyle şuraya falan yapacağım. Hadi Passat logosunu yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, Passat'ımız bitti. Bence çok güzel oldu. Passat'ı ben çok sevdim. Şuna bakın. Önü çok benzemedi ama arka tarafı çok benzettim. Elimden ne geldiyse yaptım arkadaşlar. Ben buna kaç puan vereyim arkadaşlar? Ben buna on üstünden yedi puan veriyorum. üç puanı ön yok. on üstünden sekiz puan veriyorum arkadaşlar. Ee, arkası çok güzel oldu. Arkasından puan kırmadım. Arkadaşlar ön, önden kırdım. Önden iki puan kırdım. Arkası ama güzel oldu. Bu da benzedi. Şimdi arabayı size göstereyim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı için videomu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.